C H P Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in T B M'de Amasra faciası ile ilgili yaptığı açıklamaya tepki göstererek, faciadan sanki emekçi kardeşlerimiz, madencilerimiz sorumlu. Bu kadar tedbirsizlik varken, AK Parti milletvekillerine soruyorum, siz bu şartlarda kendi evlatlarınızı o madene indirir miydiniz? Diye konuştu.
Sayın Başkan, değerli milletvekili, milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İç Tüzük otuz yediye göre bir teklifimiz vardı ancak bugünün koşullarında bu hafta sonu yaşadığımız acı bütün yüreğimizi dağladı ve Amasra kömür madeninde kırk bir emekçimizi kaybettik. Ben kaybettiğimiz emekçilere Allah'tan rahmet diliyorum. on bir yaralımız vardı. Onların üç tane, üç adeti, üç kişi ta, e, şu anda iyi durumda ve diğer yaralılarımıza da Allah'tan şifalar diliyorum. Bakın bugün burada Enerji Bakanı'nı dinledik. Hep beraber dinledik. Bakarsanız bakana her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı yok. Efendim olaylar temiz, olumsuzluk yok. Ama baktığınız zaman aldığımız sonuç şu. Sanki emekçi kardeşlerimiz, madenci kardeşlerimiz sorumlu. İşte bunu kabul etmek mümkün değil. Bir tweet attı diye, bir tweet attı diye gözaltına alınmalar varken kırk bir kişinin, kırk bir kardeşimizin vefatıyla sonuçlanan ve tek bir gözaltı olay olmayan konuya unutturmaktan başka bir çaba görmüyoruz. Burada AK Parti bu olayı unutturmak ve bunu yatıştırmak için bir çaba içindedir. En iyi şartlara sahip dediğiniz madenimizde eğer kırk bir emekçi madencimizi kaybediyorsak diğer madenlerdeki durumu düşünmek dahi facia. iki bin üçten bu yana iki bini maden emekçisi olmak üzere otuz bin iş kazasında emekçi kardeşimizi kaybettik. Bakan buraya geldi. Efendim burada on sekiz saat içinde cansız bedenleri nasıl çıkardığıyla ilgili övünmeyi anlattı. Ayıptır, yazıktır, günahtır gerçekten. Sayılardan söz etmiyoruz burada. Burada söz ettiğimiz hayat, burada söz ettiğimiz can, burada söz ettiğimiz babasız evlatlardan ve yüreği yanan analardan bahsediyoruz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Bey'e buradan seslenmek istiyorum. Sizin sorumluluğunuzda olan maden ocağında kırk bir kardeşimizi kaybettik. Ve burada tüm halkımızın aslında sizden beklediği bir çıkış vardı. Nedir o? Onurlu, erdemli, sorumlu bir bakanın yapması gereken istifa kararıydı. Yapmadınız, konuştunuz, çektiniz, gittiniz. Faciadan yirmi dört gün önce sadece Orayı ziyaret ettiler. Bir fotoğraf verdiler ve orada dediler ki bıçak gibi kesti. Neler kesti? Efendim kazalar. Bakıyoruz burada bıçak gibi kesen oradaki alınması gereken önlemlermiş maalesef. O fotoğraftaki fotoğraftaki yedi kardeşimiz, yedi emekçimiz, emekçi madenimiz şehit oldu. Bunun sorumluluğu yok mu? Amasra'daki facia geliyorum, önlem alıyorum diyor bizim bakan ve yanındakiler seyrediyor. E baktığınız zaman buradaki sorumluluk Soma'daki gibi, Ermenek'teki gibi devam ediyor. Bizi kıskanıyorlar dedikleri Almanya'ya bakıyoruz. Son elli yılda bir tek ölümlü kaza yok. Onun için burada önce insan deniyor o ülkelerde. Bizim ülkemizde Enerji Bakanlığı ve AK Parti'nin sorun, hükümetinin sorumluluğundaki efendim madenlerde önce insan ölüyor. Önce insan ölüyor. Ve siz çıkıp diyorsunuz ki efendim fıtrat. Arkadaşlar bakın. Ne diyor inancımızda? Önce tedbir, sonra tevekkül. Onun için Allah aşkına inancımızı siyasetinize alet etmeyin. İyi olursa AK Parti'den, iyi olursa Erdoğan'dan, kötü olursa Allah tarafından. Bu kabul edilecek bir olay değil. Devletin kurumlarını raporlarında, devletin kurumlarının kendi raporlarında Amasra'da iki günde bir kazandığın e, kazanın yaşandığı ortada. MAPEG dört yılda efendim e, MAPEG yılda dört kez denetim yapıldığını bakan açıkladı, burada söyledi. Dedi ki en son denetim yirmi bir yirmi yedi Ağustos'ta yapılmış. Teknik idari yönden mevzuata aykırı bir husus tespit edilmemiş diyor. Ve en son yaptığı denetimin sonuçlarını da söyledi kendine göre. Peki burada iş müfettişlerinin yaptığı rapor nerede? İş müfettişlerinin açıklamaları nerede? Onların üzerini hızlı geçti bakan. Genel başkanımız, genel başkanınız her zaman söyledi. Ne dedi?
Buyurunuz efendim.
Kazaları, iş kazaları önlem olursa engellenir. Maden kazaları da öyle. Ve bunun örnekleri Almanya'da var, gelişmiş ülkelerde var. Bizim ülkede vatandaşlarımız cinayet gibi o madenlerde ölüme gidiyor. Ve Genel Başkanınız Erdoğan'ın yüzüne feryat eden ve kardeşim göz göre göre öldü diyen ablaya o bakanın söylediklerini anlatın bakalım. Kimseyi kandırmaya gerek yok. iki bin on dörtte Soma'da katledilen üç yüz bir madencimiz hangi koşullarda madene indiyse Amasra'da kırk bir madencimiz aynı koşullarda o madene indi ve maalesef orada şehit düştü. Buradaki sorumluluğunuz büyük.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yirmi yıldır AK Parti ülkeyi yönetiyor ve devletin madenlerine insanlarımızı yeterli tedbir almadan ölüme gönderiyor.
Tamamlayın.
Teşekkür ederim. AK Parti milletvekillerine soruyorum. Siz bu şartlarda kendi evlatlarınızı o madene indirir miydiniz? Bu tedbirsizlikle gönderir miydiniz? Vicdanınız rahat mı? Uyardık. Sayıştay dile getirdi. Hepimizin uyarıları var ama bunları hiçe saydınız. Bakın ilk gün oradaydık. Ertesi gün yirmi milletvekili arkadaşım orada gitti taziyeye. Bütün evleri, bütün o şehit ailelerinin yakınlarını taziyeye gitti. Buradaki ortak dil şuydu. Madenin bir ay kapatılması gerekiyor denmiş. Gaz oranı yüksek denmiş. Yüksek havalandırma yapılması gerekiyor denmiş. Ne oldu? Yapıldı mı? Yapılmadı. Ne oldu? kırk bir tane canımız orada şehit düştü. Hepinize saygılar sunarım.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Gündemimizdeki konular tamamlanmıştır. Alınan karar gereğince denetim konuları ve kanun teklifleriyle komisyonlardan gelen diğer işleri sırasıyla görüşmek için on dokuz Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba günü saat on dörtte toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.